Çocuklar oynayacak. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bugün Saints Row 4'ün birinci bölümünü çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. Eminim ki siz de heyecanlısınızdır. Yani bildiğiniz eğleneceğiz. Çok güzel olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, başlıyoruz oyunumuza. İsterseniz size kendimi tanıtayım. Benim adım Doğukan. Bana Doğuş diyebilirsiniz. Aslında kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Subscribe etmeyi de unutmayın. Benden bu kadar. Size iyi akşamlar. İyi akşamlar.